Evet arkadaşlar. Kupama bakar mısınız? O yüzden 1000 kupa yapalım o zaman. Hadi. Biraz zor olacak gibi. Ben bir kupa istiyorum. Başka kupa istemiyorum arkadaşlar. Hemen kıralım. Tak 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 tak. Mortis. Gel buraya canım arkadaşım. Mortis, Mortis. Biz böyle kovalamacaya devam edeceğiz. Kovalamaca bitmiştir. Öldürdüm. Hala 8 kişi var. Ne yapacağım ben? Savaş söz konusu var. Baba kanka gelme. Allah'ını seversen gelme. Bak sen de gelme. Gelme bak gelme. Oğlum gelmeyin. Sakin olun. Başka da bir şey yapmayın. Devam ediyoruz ve hayır Allah. Yaptım ulan. Ve artık 1000 kupa olmam için hiçbir sakınca yok. Uye. Çikolata. Evet. İşte o gün geldi. Ve 1000 kupayım. İzlediğiniz için teşekkürler.